Dur aynı yere alalım. Ah, ah kamyoncu gel bakayım. Ha.
Baba telefon çalıyor.
Bırak çalsın.
Esme yazıyor.
Tamam sonra ben ararım. Hadi bakalım kalk Sibel Paşa. Çay geldi. Ne bakıyorsun, döksene. Kadın kör müsün, önüne baksana.
Değilim. Görüyorum. Her bir şeyi görüyorum.
Senin karının hali ne böyle Cihan?
Zorla mı? Ben gitmeyeceğim bir daha okula. O kadar lafı siz yemediniz tabii.
Ulan benim tepemin tasını attırma hırpo. Yarın ben de geleceğim seninle okula demedim mi? Kimmiş bakın bu kadar lafı eden? Kim okutmayacakmış seni görelim, tamam mı?
Bedar kadın Celil Efendi evde mi? Konuşacaklarımız var.
Buradayım burada.
Buyurun girin.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsin Aslan. Hoş bulduk.
Hoş gelmişsin Cahit kardeş. Buyurun.
Narin gel kızım, biz çayları hazır edek.
Vallahi bugünkü olaylar hepimizin canını yaktı. Neye karar verdiyseniz kabulümdür. Kimseyi zorla çalıştıracak halimiz yok, değil mi?
Biz senin iyi niyetli olduğunu biliyoruz Celil. Bunca eziyeti reva gören ağalarla çalışmaya niyetimiz yoktur. Bu saatten sonra ne yaparlarsa yapsınlar, ekmeğimizi sizinle çalışıp kazanmaya kararlıyız.
Bizi onların tehditleri korkutamaz ağam. Sen bize hak ettiğimizi verdin. Çoluğumuzu çocuğumuzu yalnız bırakmadın. Hastalıklarında ilgilendin.
Ya bizim de bütün amacımız herkes hak ettiğinin karşılığını alsın ha. Bütün mesele bu yani.
Zenginin ayak ucunda uyuyacağına fakirin başı ucunda öl demişler değil. Yani artık fakir değilsiniz, fakirin halinden anlıyorsunuz diye söyledim bu lafları.
Allah hepinizden razı olsun.
Sağ ol, sizden de.
Haberi duydun mu Cihan?
Ne haberi baba?
Boran'ın oğlu olacakmış.
Duy da inanma. Boran'ın oğlu olacakmış ha?
Ya öyle diyorlar abi. Meydan düğün yeri gibi. Herkes bunu konuşuyor.
Derler. Ben görmediğime inanmam. Hem bizde ne derler biliyorsun. Er kişinin oğlu olur.
Dalgayı bırakın da oturun düşünün. Erkek olursa aşirette işler değişir. Boran'a bir şey de olsa, bırakıp gitse de ağalık hakkı onundur bilirsin.